Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Red Crab restorandayız. Burası yengeç, deniz ürünlerinin olduğu bir restoran.
Yengeç.
Bugün gereğinden fazla balık tuttuğumuz için İspanyol arkadaşımız geldi ve 10. dakikasında bu balığı tuttu. Bir kısmını buraya <laughs> bağışladık. Bunlar da şey yapacak. Yani bize yemek olarak yapacaklar. Evet, burada hello, hi, yeah.
All right.
Mekan böyle arkadaşlar. Ha, burada Apple Pay ile şey geçmiyormuş.
Diğer tarafta şey var, diğer tarafta. Tavanda böyle şey ağın içinde gerçek deniz kabukları falan var. Bak o mavi ışıklı yerde.
Ha, çekeyim oraya. Arkadaşlar mekan içi böyle. Burada büyük bir köpek balığı var böyle. Kocaman köpek balığı, balık var. Geldi bir yine doğru sesi. Yukarıda tavanda böyle ağların olduğu balıklar falan var. Bunları koymuşlar. Sen nereye gidiyorsun?
Ben de çekeceğim biraz.
<laughs> Mekan herhalde salı günü diye böyle bilmiyorum ama Google'da falan bayağı deli gibi dolu gözüküyordu normalde. Yani dedim yemek geldiğinde tekrardan buluşalım. Getirdiler yemeğimizi. Bunlar... Aa bak aşkım bu böyleymiş. Hoppa yakaladım. Thank you.
Hı hı.
Samira Hanım, eldivenlerimizi alabilir miyiz?
Bu da değil. Yok burada.
Yok mu? Heyecan yaptı.
Al bakalım. Bu ikisi de senin. Aa, bu da önlük.
Aa evet. Ben giymeyeceğim.
Tak, sana lazım olur.
Ben giymeyeceğim.
Ben mi takayım? Ben şuraya koyayım da üstüme damlamasın.
Arkadaşlar şimdi şunları açalım. Devam edelim. Evet arkadaşlar şimdi Samira'ya ve kendime servis yapacağım. Boil'imiz geldi. Açıyoruz. Bir adet kırmızı patates. İçinden ve çok güzel kokuyor arkadaşlar gerçekten de. Tamam. Oo arkadaşlar şöyle bir bacaklarımız var.
Göster bakayım bir.
Bacaklar felaket. Bu da Samira'nın bacakları. Bir adet daha patates çıktı. Aşkım istiyor musun patates?
Hayır.
Mısır yersin sen.
Evet.
Şimdi bu acılı mı olacak? O acılı olacak. Bak buraya Bas acıyı. Şişonun arkadaşı bak buraya.
Oo arkadaşlar şunlar bir harika resmen. Çok güzel duruyorlar gerçekten. Altın sarısı gibi. Hatunuma vereyim şöyle. Kokusu çok güzel değil mi?
Evet. Bir de sabahtan beri deniz kenarında açız ve balık kokusu alıyoruz ya.
İnan. Evet evet gerçekten.
<laughs> Yemek yiyemedik sadece.
Siz tabii ki bu videoyu muhtemelen bizim balıkçılık videosundan 5-6 gün sonra göreceksiniz ama biz aynı gün geldik. Size sırf içerik üretelim, yetiştirelim diye arkadaşlar yani. Bu kadar da değer bilmez olmayın. Ne yapacaklar aşkım? Değerlerini göstermek için.
Beğeni atıp kanalımıza abone olacaklar.
Aynen öyle. Şimdi diğer boilimizi açalım bir de.
Tamam mı?
Bu yengeçti direkt.
Şimdi çiğ köfte yoğrulur bunu.
Oo, kokuya gel.
Çok iyi.
Çok güzel. Arkadaşlar bu bir tane böyle. Bakar mısınız? Bir dakika şöyle bir kırayım. Oo. Şöyle alalım.
Güzel. Şunun içine mi döksek daha rahat yeriz.
Tamam, onun içine dökerim şimdi.
Sığmaz çünkü.
Seninkini onun içine dökeyim, benimkini de onu da yiyeyim o zaman.
Aynen. Böyle güzel bir şekilde dök ki <laughs> aşkım. Fotoğrafını çekeceğim mi?
Tamam dur halledeceğim.
Benim oğlum sakat.
Arkadaşlar Samira bana hep kızıyor.
Tamamdır.
Ünal Baba'ya kola yok.
Bunlar ne bilmiyorum. Bakalım.
Bana veriyor bilmediği için.
Aynen öyle. Niye yani?
Deniz kabuğu şeklinde bir tane şey vardı ya, bunlar o, evet.
Aa, bu o büyük ihtimalle herhalde.
Çünkü içindekiler öyle bunun.
Onun içi olabilir.
Ama bunun kabuğu nerede? Ben sırf kabuğu için söylemiştim bunu.
Ya kabuğunu ne yapacaksın? Kabuk yeniyor mu sanki?
Hayır, daha güzel duruyor, estetik duruyor.
Ya bir tane de mısır bana çıktı. Şunları koydum şöyle. Birazcık da sana verdim.
Ver arkadaşına sen malzemeni.
Patates bir tane daha veriyorum sana. Bir tane daha istiyor musun patates? Son bir patates daha var. Emin misin? Şimdi arkadaşlar bunları kaldıralım. Ben de bu tabağı kullanmak istiyorum. Hoppa. Şöyle gösterelim. Büyük yengeç bacakları. Şöyle güzel bir mısır. Istakozumuzun bacakları.
Bugün poğaça alamadım, ekmek aldım. Bilgin olsun bak.
Arkadaşlar böyle şimdi ben bir tanesini kamera arkasında tadım testi yapayım. Karidesimize bakalım. Birazcık açalım şöyle bakalım içi pişmiş mi?
Dış kabuğunu niye yedin?
Hı?
Dış kabuğunu.
Biz böyle yiyorduk.
Dış kabuğu yenmiyor aşkım.
Nasıl yemiyor? Biz böyle yiyorduk.
Dış kabuğu yenmiyor, içindekini yiyorsun.
Şuraya kadar yiyorduk.
Kafasını da yeseydin.
Mami, Mustafa, Neco kardeşlerime selam olsun. Bizim aramızda mutluyduk.
Ha, mağaranda mutluydun.
Şimdi daha mutluyuz. Patatesimize bakalım.
<laughs>
Bu arada karidesin baharatı çok güzel. Yani acı değil ama böyle baharatlı ve yani daha çok açlık uyandırıyor. Bunlar gerçekten güzel yapmışlar. Burası gerçekten güzel bir karar vermişiz.
Favoriler listesine eklendi o zaman. Ön test yaparken hepsini nasıl yiyebiliyorsun?
Hı?
Bir ısır, belki beğenmezsin.
Arkadaşlar bu da güzel. Şuna bir de mısırdan bakalım.
Mağarada yaşadığı için her şey güzel geliyor sana.
Mısır süt mısır.
Aa.
Mısır süt mısır. Harbi diyorum. Arkadaşlar buna bakalım şimdi. Bunu nasıl yiyeceğiz bilmiyorum. Kabuğu çok sert bu arada. Nasıl yiyoruz bilmiyorum ki.
Aşkım, onun kabuğunu kırıyorsun, direkt içindekini yiyorsun. Evet.
Emin misin?
Evet. Çatal al, içindekini çatalla ye.
Arkadaşlar biz böyle... Güzel.
Yengeç çok güzel oluyor, evet.
Güzel arkadaşlar. Buralar herhalde ucu diye.
Ucu evet. Daha kalın tarafı daha...
Ama ben para verdiğim için yiyeceğim.
Çok Esma çok.
Biz birazcık yiyelim, açız. Acı. Hesapta bakalım ne gelecek. Tekrardan görüşeceğiz. Şimdi sofranın son durumu. Samira biraz bıraktı yine her zamanki gibi. Ben tabi hakkını verdim. Şöyle göstereyim. Hakkını verdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Mekan dolmaya başladı. Sanırım akşam vakitlerinden sonra insanlar gelmeye başlıyor. Yavaş yavaş. Sanırım biraz düşünceli. Sanırım Sephora ile Ulta'ya gitmeyeceğimiz için.
Hayır, gidiyor.
Kadınların lafı hep tam ortasında.
Evet arkadaşlar, şimdi hesabımız geldi bu masamız için. Arkadaşlar su ücretsiz Amerika'da, sınırsız. Ama musluk suyu veriyorlar. Kolada bir kere söylüyorsunuz, onun da sınırsız olur ama buradaki musluk suyuyla karıştırıyorlar sanırım. Bu bizim söylediğimiz büyük olandı. Bu da midye benzeri olanlar. Bu da sadece ayrı bir poşetle. Burada arkadaşlar hesabımız toplamda 100 dolar 30 cent geldi. Minimum biz %15 bırakıyoruz genellikle tip. Totalde 115 dolara gelmiş olacak bu masamız. Mekan da bu şekilde arkadaşlar. Yoğunluk başladı tekrardan. Yani tavsiye ederiz mekanı. Mekan hakkında Bence gelinir tekrar ama. Yani böyle etten sıkıldığınız zaman gelinir yenilir.
Evet. Kırmızı etten falan sıkıldığınız zamanlar.
Amerika bir obez. Oha aşkım, bunların yediklerine bak sol taraftakilere. Arkadaşlar bugünümüz de böyle geçti. Tutamadığımız balıkları geldik burada yedik. Samira'yı mutlu ettik.
Artık Sephora'ya gidebiliriz.
Artık Sephora'ya gidiyormuşuz arkadaşlar maalesef.
Maalesef.
Maalesef mi? Arkadaşlar böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olup like atıp yorum atmayı unutmayınız. Yap hareketini. <laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar.